Merhaba arkadaşlar, Pastoral kanala hoş geldiniz. Bundan bir önceki TÜBİTAK videomda e, nasıl proje fikri bulmanız gerektiğini, proje fikrinizi ararken e, nelere dikkat etmeniz gerektiğini ele alan bir video çekmiştim. Ve burada bol bol sizlere motivasyon sağladığımı düşünüyorum. Yani videoyu izleyen arkadaşlarım artık proje fikri bulmanın çok da zor olmadığını, abartılacak bir şey olmadığını e, o videoyu izledikten sonra öğrendiler. Şimdi ikinci kısım olan yazma kısmına değineceğim. E, yazarken nelere dikkat etmeniz gerekiyor, ne gibi bölümler var, bunlardan bahsetmek istiyorum. Ee, videoya başlamadan önce kanala abone olarak bana destek olursanız inanın beni çok mutlu edersiniz. Ve videoyu izledikten sonra eğer hoşunuza giderse beğenmeyi de lütfen unutmayın diyerek başlıyorum. Ee, videomuza başlayabiliriz. Arkadaşlar proje fikrini bulduk. Aklınıza yatan bir şey oldu. Bundan sonra yapmanız gereken şey arkadaşlar, önceki videoda da belirttiğim gibi bir danışman hocamızın olması. Bir yol göstericiye ihtiyaç duyuyorsunuz arkadaşlar. Ee, zaten bir projeyi ilk kez eğer yapıyorsanız bu tarzda bir şeyi, yanınızda bir danışan olmadan bunu yapmanız imkansıza yakın. Size her zaman destek olacak, takıldığınız yerde yardımcı olacak bir insana ihtiyaç duyuyorsunuz. Tabii ki hocalarımız bunun için varlar. Ee, Bu yüzden danışmanınızı da eğer bulduysanız şimdi yapmanız gereken tek bir şey kaldı. Projenizi yazıp TÜBİTAK'a kabul ettirmek, desteği almak. Peki bunu nasıl yapabilirsiniz? Bununla ilgili e, bazı şeyler anlatacağım size. Arkadaşlar ben ilk e, ilk kez TÜBİTAK'a proje yolladığımda yazma süreci tam olarak benim için e, iki ay sürdü. iki ay çok uzun bir süre. Çünkü önceki videomda da bahsetmiştim. Literatür taraması nasıl yapılır? Hiçbir şey bilmiyordum. Bununla alakalı da video atmaya çalışacağım. Ama şimdiki konumuz e, nasıl yazacağız, nasıl bir şablon oluşturacağız, nasıl ilerleyeceğiz? Bununla ilgili olacak. TÜBİTAK'a girdiğinizde sizlere bir yazma şablonu veriyor. Yani o şablona uyarak bir şeyler yapmaya başlıyorsunuz. Ee, öncelikle literatür taramanızı çok iyi yapmış olmanız gerekiyor. Yani fikri buldum, literatürü taradım, neler yapılmış, neler yapılmamış biliyorum. Ee, buna göre de artık bir yol izleyeceğim. Düzgün cümle kurarak, intihal yapmayarak, e, güzelce kaynaklarımızı göstererek mükemmel bir proje yazmak. E, bu aslında hiç zor değil. Çünkü TÜBİTAK e, sizden olması gerekeni bekliyor arkadaşlar. Yani hiçbir şekilde e, yanlış yazım hatası yapmamanız gerekiyor. İşte cümleleri kurarken birebir copy paste yapmamanız gerekiyor. Yani hırsızlık yapmamanız gerekiyor. Projenize tamamen hakim olmanız gerekiyor. Onunla alakalı her şeyi inciğinden cıncığına kadar bilmeniz ve hiçbir şekilde e, yazım kuralı hatası yapmadan onların verdiği şablona göre sizin o yazımı tamamlamanız ve yollamanız gerekiyor. Tabii yollamanız gereken başka belgeler de olacak. Onları onlar belirtiyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben önce sizlere kısa kısa neler yapmanız gerekiyor, sizin karşılaşacağınız bölümler nelerdir, buralarda neler yapmanız gerekiyor, bunu ilk başta bu şekilde yüz yüzeyken anlatacağım. Sonrasında da kendi projemi ilk yolladığım haliyle sizlere örnek olarak göstereceğim. Genelde ödev vesaire gibi konulara değinirken de bu tarzda bir yol izliyorum ve sizler daha iyi anlıyorsunuz. Bu yüzden yine bu şekilde bir yol izleyeceğiz. Başlığınızı yazdınız ve sonrasında işte ilgili alan, eğitim kurumu, öğrenci, danışan gibi bilgileri de tamamladınız. Sonrasında arkadaşlar özet diye bir giriş, yani bir yazıyorsunuz ve özet. Özetin amacı şudur arkadaşlar, projenizi tanıtmanızı istiyorlar. Yani sizin projeniz nedir ve sizin projenizin amacı nedir? Bunu bir öğrenmek istiyorlar. Özeti yazdıktan sonra alt anahtar kelimeler yazıyorsunuz ve projenizin ana konusu olan kelimeleri oraya yerleştiriyorsunuz. Mesela ben tütün bitkisine zararlı şeftali yaprak bitinin e, parazitoidi Aphidius colemani'nin çalışma durumunun araştırılması tarzında bir e, şey yazmıştım. Ve sonrasında projenin amacından bahsetmiştim. E, projeyi açıklamıştım. Ve sonrasında da Myzus persicae, Aphidius colemani, Nicotiana tabacum vesaire gibi e, anahtar kelimeler yerleştirmiştim. Sonrasında arkadaşlar ikinci numaraya motivasyon diye bir kısım eklemeniz gerekiyor. Motivasyon dediği şudur, e, bu konuyla alakalı daha önce yapılmış çalışmaları araştırmışsınızdır, ele almışsınızdır, yorumlamışsınızdır ve bunun yapılabilirliğini kendi aklınızda ölçüp tartmışsınızdır ve bunları referans göstererek e, karşı tarafa da kabul ettirmeye çalışıyorsunuzdur. Yani tütünle alakalı yapılmış çalışmalar, yaprak bitiyle yapılmış çalışmalar, afitlerle alakalı... E, Aphidius colemani ile alakalı yapılmış çalışmalar, bunların olumlu sonuçları ve sizin nelerin beklediği, ne gibi olumlu sonuçların beklediği ile alakalı şeyleri e, yapıyorsunuz, yazıyorsunuz ve projenin öneminden uzun uzun bahsediyorsunuz arkadaşlar. Bunları yaparken intihal yapmıyorsunuz. Projeyi e, ne kadar fazla referans gösterirseniz, ne kadar fazla yapılmış çalışmayı ele alırsanız karşı tarafa da inandırıcılığını ve desteklenme potansiyelinin yüksek olduğunu anlatmış oluyorsunuz. Bunu mutlaka e, iyi bir şekilde yapmanız gerekiyor motivasyon kısmını. Sonrasında projenin içeriği ve yenilik unsuru. Yani bu projenin içeriği nedir? Bu proje yapıldıktan sonra katkısı nedir? Bilime, insanlığa, tarıma, işte teknolojiye, artık hangi bölümde okuyorsanız o bölüme katkısı nedir? Ee, yani bu proje yapılırsa ne olur? Bununla alakalı kısa bir açıklama yapmanız gerekiyor. Aslında da materyal ve yöntem kısmı var. Eğer Ziraat Fakültesindeyseniz, e, Ziraat Fakültesi öğrencilerinin işte o proje yaparken kullandığı şeylerle alakalıdır.
Eğer mesela tarım ekonomisi e, öğrencisiyseniz ya da ekonomi öğrencisiyseniz, sosyoloji öğrencisiyseniz yine orada kullanacağınız yöntemlerle alakalı bir şeydir. Bunlarla alakalı da daha önceden yapılmış çalışmaları incelemeniz gerekiyor. Yani neler yapacaksınız, neler kullanacaksınız ama burada kullanacağınız kağıda kadar, A dört kağıdına kadar her şeyi belirtmeniz gerekiyor. Sebebi de şudur arkadaşlar. Çünkü sizlere verilen ödenekte istenen faturalar bu şekilde olacaktır. Bugün bana bir soru geldi yorum olarak önceki videoya. Ee, bütün hepsinin faturasını göstermek zorunda mıyız? Arkadaşlar her şeyin ama her şeyin faturasını göstermek zorundayız. Vicdanen de o verilen parayı asla ve asla kendimize harcamamalıyız. Ee, şöyle düşünmeniz gerekiyor arkadaşlar. Eğer bazı şeylere karşı duruyorsanız sizlerin de o karşı durduğunuz şeyleri yapmamanız gerekiyor. Ne gibi şeyler? Arkadaşlar o para hepimizin vergileriyle toplanıp bize verilen bir para. Tüyü bitmemiş yetimin hakkı var. Ve siz o parayı kendiniz e, farklı faturalar göstererek kendinizi hani geçirip de ne bileyim bir tişört, e, bir kazak, bir yemek bu tarzda şeyler yapamazsınız. Çünkü devletin parası ve herkesin hakkı var. Ve siz bunu tamamen devlet için kullanmak zorundasınız. Anlatabildim mi? Yani şöyle düşünün, proje için kullandığınız malzemeleri alıyorsunuz ve sonrasında laboratuvara demirbaş olarak bırakıyorsunuz. Projenizi yaparken bazı demirbaşları kullanıyorsunuz ve sonrasında yine zaten orada kalıyor. Yani arkadaşlar bu aldığınız parayı son kuruşuna kadar faturalandırıyorsunuz doğru bir şekilde ve mutlaka mutlaka zimmetinize geçirmek gibi bir durum olmamalı. Yani vicdanen bunu yapmamanız lazım. Eğer bunu yapıyorsanız lütfen orada burada car car şudur budur diye bağırmayın. İnandırıcılığınızı yitiriyorsunuz. Bundan da bahsetmiş olayım. Buraya uzun uzun aslında böyle konuşmak isterim. Ama biz devam edelim. Materyal ve yöntemde dediğim gibi kullanacağınız bütün materyalleri söylüyorsunuz. Bütün yöntemleri söylüyorsunuz ve kullanacağınız yöntemi hocalarınızdan öğreniyorsunuz. Ve hocalarınız genelde bununla alakalı yapılmış çalışmaları size öneriyor. Şu şekilde yapacağız. Bak şuradan alabilirsin örneğin diye. Oradan örneğini alırken yine intihal kurallarına uyarak e, referans veriyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında da sonuç kısmı. Yani aslında burada bir, bir şey yapmış değilsiniz. Ama sonucu ne bekliyorsunuz? Yani sonuçta ne olacak bu çalışmayı yaptıktan sonra? Mesela benim yaptığım çalışmada ben diyordum ki işte fide döneminde mesela, tabii o zaman fide dönemi diye düşünmedim ama dedim ki tütünde afide karşı ilaçlamayı, önlemeyi planlıyoruz. Yani bu şekilde yazmadım ama yazdığım şekilde zaten size birazdan göstereceğim. Sonrasında da arkadaşlar kaynakça kısmı oluşturuluyor ve orada bu projeyi hazırlarken hani o e, motivasyon kısmında, ondan sonra e, materyal ve yöntem kısmında kullandığınız, yararlandığınız bütün e, kaynakları, makaleleri, çalışmaları e, alfabetik sıraya göre sıraladığınız bir kaynakça oluşturuyorsunuz. Bununla alakalı da en yakın sürede e, çok güzel bir video çekmeyi düşünüyorum.
Çünkü maalesef diğer akademik kanallar öyle bir bahsediyorlar ki karşıdaki insan hiçbir şey anlamıyor. Yani madem bir şey faydası olsun diye hazırlıyorsun, karşıdaki insan anlasın, öyle değil mi? Yani blablabla konuşuyorsun ama karşıdaki insan bir üniversite öğrencisi sonuçta. İlk kez geliyor belki de. Yani her şeyi sizin anlayacağınız düzeyde anlatmak için elimden geleni yapacağım arkadaşlar. Ee, şimdi güzelce biz e, örnek projemize, yani benim yollayıp destek aldığım projeye geçelim.
Başlığı girmişim. Sonrasında gerekli e, bilgileri girmişim. Sonrasında bakın özet kısmına gelmişiz. Proje Türkiye'nin hemen hemen her kırsal bölgesinde çiftçinin önemli geçen kaynağı olan bla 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 bla. Burada bir açıklama yapmışım. Sizler eğer okumak istiyorsanız bunu durdurup bir okuyabilirsiniz. Sonrasında anahtar sözcükler kısmında gördüğünüz gibi Myzus persicae, Aphidius colemani, Nicotiana tabacum, biyolojik mücadele gibi notlar bırakmışım. Ve motivasyon kısmına geçmişim. Arkadaşlar bakın baştan sona burada tamamen e, bir literatür sergilemesi var. Yani ben sürekli olarak burada okuduğum literatürleri e, kendime destek alarak, yani atıf yaparak projemin gerekliliğinden, projemle alakalı uzaktan yakından yapılmış bütün projelerin varlığından e, ve projemin bunların bir devamı halinde olduğundan ve yeni ışıklar e, açacağından bahsetmişim. Gördüğünüz gibi ne demişim? Başarılı sonuç alınması durumunda ticari olarak satış yapılan faydalının hangi dozda kullanılabileceği çalışmalarına ışık tutacağı yönünde kanaatimiz oluşmuştur demişim. Yani bu projenin gerçekleştirilmesi bundan sonraki projelerin e, yapımının ilk aşaması anlamına geliyor. Bundan sonra benim yaptığım proje baz alınarak başka projelerde yapılabilecektir demişim. Sonrasında projenin içerdiği yenilik unsuru kısmı var. Proje bölgedeki yapılan tütün bitkisi üzerinde zararlı olan yaprak bitinin mücadelesinde kullanılan, çevreye ve insan sağlığına zararlı olan kimyasal mücadeleye alternatif olarak biyolojik mücadelenin kullanma imkanının araştırılmasını hedeflemektedir. Yani proje yenilik olarak bizlere ne sunuyorsa ben buraya onu yazmışım arkadaşlar. Sonrasında materyal ve yöntem kısmına gelmişim. Aşama aşama eğer sizler eğitim fakültesinde okuyorsanız ve bununla alakalı bir şeyler yapıyorsanız sizin yolunuz çok farklıdır. Sizler makine mühendisliği okuyorsanız sizin izleyeceğiniz yol çok farklıdır. Ben tarımla ilgilenen bir bölüm okudum ve bu yüzden benim yolum çok farklı ve bununla alakalı okuduğum literatürler bana ışık tutuyor. Yani sizler de materyal ve yöntem kısmını yazmak için kaldı ki buraya gelene kadar zaten bakın şu motivasyon kısmına bir sürü Bir sürü e, literatür araştırması, taraması yazmışım, e, yapmışım ve buraya eklemişim. Sizler de materyal ve, materyal ve yöntem kısmını kanıksamış ve kendi bölümünüze göre yazıyor olacaksınız arkadaşlar. Bakın kitle üretimlerinden, bitki üretimlerinden, e, denemenin kurulması yönetilmesiyle alakalı birçok şey yapmışım. Sonrasında proje iş zaman planı, yani bana proje verildikten sonra on iki ay gibi bir süre veriliyor. Desteklenmeden hemen sonra, yani para geldikten sonra. Arkadaşlar para yatma durumu biraz gecikebiliyor. Benimkisi Ağustos on sekizdi sanırım desteklendiğinde, fakat e, Ekim ortası gibi gelmişti bana para. Çok geç elime ulaşmıştı. E, bu şekilde bir plan sunmuşuz. Ve gördüğünüz gibi hani bir tablo oluşturmanız gerekiyor burada. Tabloyu oluşturmuşuz. Ve sonuç kısmı. Bu çalışma sonucunda ne elde edilecek, ne yapılacak, bunlarla alakalı şeyler yazmam gerekiyor. Diyor ki bu çalışma sonucunda ticari olarak faydalarının hangi dozlarda kullanılabileceği çalışmalarına ışık tutacağı yönünde kanaatimiz oluşacaktır. Bundan sonraki çalışmalarda en iyi geliştiği konular araştırılıp salınım dozuna yönelik çalışmalar yapılacaktır demişim. Yani aslında bu tam olarak projenin içerdiği yenilik unsuruyla benzer bir durum arkadaşlar. Kaynaklar kısmına gelirsek de ben bu kaynaklar kısmını tekrar belirteceğim. Yukarıda referans olarak gösterdiğimiz e, literatürlerin, makalelerin, çalışmaların e, açılımlarını buraya yazıyorum. Gördüğünüz gibi hepsine ve gördüğünüz gibi yine e, alfabetik sırayla yazıyorum ve sonlandırıyorum. Bundan sonraki kısımda ise benden e, bazı belgeler istiyorlar. Belgelerle birlikte bunu gönderiyorum. Ayrıca postalama yapmam gerekiyordu sanırım. Öyle hatırlıyorum. Bu şekilde hallediyorum, yolluyorum ve eğer yeterince e, düzgün bir literatür taraması yapmışsam, bu yaptığım taramayı düzgün bir şekilde karşıya iletmişsem, yani ne kadar fazla referans, ne kadar fazla gerçekçilik ve inandırıcılık, o kadar fazla desteklenme imkanı anlamına geliyor arkadaşlar. Yani özet kısmında benim projem nedir ve ben neyi hedefliyorum? Motivasyonum nedir? Yani motivasyon olarak gördüğüm literatürler nelerdir? Bunları teker teker belirterek yazıyorum. Projem bana yapıldıktan sonra eğer olumlu sonuç verecekse ne gibi yenilik sunmayı vaat ediyor? Materyal ve yöntem kısmı nedir? Nasıl bir yol izleyeceğim? Neler kullanacağım? Proje iş zaman planı ne kadardır? Bu on iki aylık bir süreç olacak.
Sonuç olarak bu proje sonucunda ne elde etmeyi planlıyorum ve kullandığım literatürler, kaynaklar yazılıyor bu şekilde. İzlediğiniz için eğer buraya kadar geldiyseniz çok teşekkür ederim. Ee, abone olarak destek olursanız çok mutlu olurum. Ayrıca beğenmeyi unutmazsanız gerçekten mutlu olurum. Hoşça kalın, başarılar diliyorum.